Doğal fıstık ezmem.
Bana biraz garip kokuyor ama nugget'la dondurmayı hiç beğenmedim. Doritos ve reçel. <coughs> Olmuyor ya. Şunu kaşıkla alacağım. Herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Işıl. Bugün sizlerle garip ve ilginç yiyecek kombinasyonlarını denediğim ve adını midesiz koyduğum serinin ilk bölümüyle beraberiz. Çocukluğumdan beri herkes beni gerçekten midesiz olarak çağırır. Aklınıza gelebilecek her türlü yiyeceği ya da yemeği ya da içeceği karıştırıp yiyebilirim ya da içebilirim. Asla iğrenmem. <laughs> Kendimde övündüğüm güzel özelliklerden bir tanesi bu arada. Bugün sekiz on tane farklı değişik kombinasyonları deneyeceğiz. İnsanlar bunları yiyor bu arada. Ben bazılarına TikTok'ta, bazılarına da YouTube'da denk geldim. Çoğunlukla yabancı kanallarda ya da hesaplarda bulabilirsiniz bu tarz enteresan deneyleri. Lütfen videoyu izledikten sonra siz de aşağıdaki yorumlar kısmına bir sonraki videoda denememi istediğiniz ya da sosyal medyada bir yerlerde denk geldiğiniz değişik kombinasyonları, yiyecek kombinasyonlarını yazın arkadaşlar. Serinin ikinci bölümünde onları sizlerle buluşturacağım. Aşırı derecede iğrenç olmadığı sürece. Hani benim de bir limitim var yani. Bu arada işten geldim. Gerçekten çok açım. Umarım güzel bir video olacak. Yanıma da şöyle bir su aldım kocaman. Artık aralarda içeceğim denedikçe. Naneli su gördüğünüz gibi şöyle içimi ferahlatması açısından. Masa yamuk mu ya? Bana mı öyle geliyor? Takıldım biraz şu anda. Normalde burada video çekmeye pek alışık olmadığım için yabancı gibi hissediyorum. İlk yemeğimizle beraberiz. Noodle ve şöyle oy göstereyim size. Noodle arkadaşlar, normal bildiğiniz klasik noodle. Ağzım sulandı yalnız, nasıl açım. Burada da yoğurt var. Ben bunu yabancı bir YouTuber'ın kanalında gördüm. Noodle'la yoğurdu karıştırıyor ama onlar Greek yogurt olarak geçen daha böyle kremimsi bir yoğurt var, yurt dışında satılıyor. Ben de yurt dışında yaşarken bayağı hani <laughs> yiyorduk normal yoğurt olmadığı için. İçine de şu karışımları koyacağım. <laughs> Normalde ben noodle yerken bunları gerçekten asla ve asla kullanmıyorum. Daha önce yoğurtla noodle'ı hiç karıştırmadım ama nasıl olacak? Bakalım. Evde de light yoğurt varmış. Light yoğurt normal yoğurtlara göre birazcık daha sulu oluyor. Belki biliyorsunuzdur. Önce acımızı koyalım. Tabii ben bunları açabilirsem. Açtım valla. Şu taraftakini de dökeceğiz mecburen. Başka baharatımız yok çünkü. Tadı güzel ama bu baharatlar gerçekten çok yani iyi değil, tavsiye etmiyorum. Bir de susam yağı var. Susam yağının da birazını koyalım. Bakalım nasıl olacak. Hepsini değil, hepsini değil. Peçetem de burada gözükmesin diye ekrandan dışarı çıkarttım. Bu, bu seri içindeki ve ilk bölüm içindeki deneyeceğim en normal şey arkadaşlar. Bilginiz olsun. Midesi kaldırmayanlar varsa videonun devamını izlemenizi tavsiye etmiyorum ona göre. Haydi bakalım.
Hmm. Hiç kötü değil. Ama baharatı biraz az, o yüzden baharatın devamını <laughs> koyacağım artık, yapacak bir şey yok. Karıştır, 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 karıştır. Evet.
Ya üstüme geldi.
Hazırsanız. <clears throat> Hayır, saçlarım değil. Arkadaşlar ben bunu yerim. <laughs> Özür dileyerek söylüyorum ama gerçekten iyi oldu. Değişik oldu yani. Eminim birçoğunuz noodle'la yoğurdu benim gibi hiç denememişsinizdir. Ama benim enteresan takipçilerim olduğu için muhtemelen aranızda denemiş olanlar vardır diye düşünüyorum. Varsa aşağıdaki yorumlara eklemeyi unutmasınlar. Tamam mı? Umarım rujum bu videonun devamını kaldırabilecek niteliktedir arkadaşlar. Bence bu kadar yeter. Şimdi diğer yiyeceğe geçelim. Sıradaki yiyeceğimiz ise mısır ve soya sosu. Bence yani çok kötü bir kombinasyon olmayabilir. Migros'ta ben de bu olduğu için bu markayı söyledim ama bilmiyorum ne olduğunu. Chip Chaps diye bir şey. Bir tanesini alalım. Şu kenarda kalsın. Bu arada su içme ihtiyacı duydum. Şimdi noodle'dan soya soslu mısıra hardcore bir geçiş olmasın. A S M R kanallarında böyle yapıyorlar ya. <laughs> Benim de bir A S M R kanalım vardı. Birçoğunuzun bildiği üzere. Ancak kilo aldığım için kapatmak zorunda kaldım arkadaşlar. Özür dilerim. Önce bir tane normal olarak deneyelim. Hmm. Fena değil. Hmm. Her taraf soya sosu oldu şu anda. Sakin ol şampiyon.
Dışarı taşırdım ya.
Beceriksizlikte üstüme yok. Yok, taşırmamışım. Hayır. Elime gelmiş soğuk. Bana biraz garip kokuyor ama. Mısır bayağı ıslandı. Ama tat olarak soracak olursanız hani fena değil. Ben beş üzerinden üç falan veririm. Oylama da yapalım bu arada. Noodle'a beş üzerinden dört doksan verdim. Bayağı iyiydi. O kadar da beğenmedim galiba. beş üzerinden üç veriyorum arkadaşlar. Suyumuzu içelim. Sıradaki yiyeceğimiz ise turşu ve acı sos. Işıl bunu beğendi. Net. Şöyle minik bir turşu tabağı yaptım arkadaşlar sizin için. Ben severim turşu. Çok tatlı, çok tatlı mı? Çok tuzlu. <laughs> Bu da bayağı acı sos. Bayağı bayağı acı. Tayland versiyonu. Yani Tayland usulü acı sos. Volkan gelmeden şu videoyu çekseydim iyi olacaktı. Vallahi ne çektiğimi duysa beni evden.
Atabilir.
Sriracha sos arkadaşlar. Belki bilirsiniz. Bilmiyorsanız da alıp deneyin. Marketlerde falan var. Bayağı iyi. Bayağı acı ama. Yani normal acı değil.
Değişik ama güzel oldu. Hmm, bu sos çok acı biliyor musunuz? <laughs> Daha normal bir acı sosla deneyeceğim bir saniye. Biraz daha normal bir acı aldım şu anda arkadaşlar. Bunu da deneyelim. Baharatlı falan bir acı sos bu. Kötü değil. Aa, bu da tatlı acı gibi. Ben kendi acı sosumu daha çok beğendim. Öyle söyleyeyim. <laughs> Yeter. Sırada midesi çok hassas olanların izlemesini tavsiye etmediğim bir yiyecek var arkadaşlar. Pardon, pardon. Um, vanilyalı dondurma. Bunu TikTok'ta gördüm. Ve soy sos. Hazır mısınız? Çok az bir kısmına döktüm bakın, gerçekten karıştırmadım yani. <laughs> beş üzerinden eksi beş. Arkadaşlar korkunç derecede kötü yani. Soya sosu alıp izninizle normal dondurmasını yemek istiyorum. Neyse ki çok dökmemişim de birazcık ağzımın tadı yerine gelsin. Hı. Normal dondurma yemek varken soya sosu falan bizim neyimize? Hı. Hadi diğer yiyeceğe geçelim. Sıradaki midesizlik için hazır mıyız bilemedim arkadaşlar. Yine midesi çok hassas olanlar şey yapmasın yani. <laughs> Çok size uygun olmayabilir. Ne yapacağız biliyor musunuz? Ekmek arası sandviç ama Doritos ve reçel. Bunu TikTok'ta gördüm ve görür görmez dedim ki kesinlikle denemeliyim. Yalnız şunu çok net söylemek istiyorum. Dondurmayla soya sosu beni biraz, bana bile fazla geldi yani, öyle söyleyeyim. Sakın denemeyin. Ekmeği bile kızarttım ekmeği. Kimse sorgulamasın beni, bu hayatı seviyorum, tamam mı? Reçel yemeyeli herhalde bir milyon yıl falan olmuş olabilir. Bir de çilekli aldım. Acılı Doritos. Şu an biraz midem kalktı gibi. Ya birazcık ama yani çok değil. Hala deneyebilirim. Güveniyorum kendime. Şöyle yakından da göstereyim size. Hazırsanız. <coughs> Bana tüylerim diken diken oldu. Yani Doritos bu kadar tuzlu olmasa yenir aslında, biliyor musunuz? Arasında böyle kraker gibi bir şeyle bence denenebilir.
Neden ikinci ısırığı aldım ki? Amaç ne yani? <laughs> Bir tık normal bir şey yiyebilir miyiz ya? Sizin için liste yaptım bu arada laptopum yanımda. <laughs> Hatta ikinci videonun yiyecekleri bile hazır arkadaşlar. Ancak sizlerden gelen önerileri de açayım, tekrar söylüyorum. Bittiyse şunu kaldırabilir miyiz şuradan?
Teşekkürler.
Suyumuzu içelim. Yoksa videonun sonunu getiremeyeceğim. Sırada ise benim oldukça sevdiğim ve normal, normal hayatım. Bir de anormal hayatım var. Günlük hayatımda yediğim şeylerden bir tanesi. Hatta arkadaşlar bu kanaldaki, yani vlog kanalındaki TikTok yiyeceklerini denediğim video içinde çekmiştim bunu. Normal beyaz peynir süreceğim. Bu kadar yemekten sonra biraz normal bir şeyler yemeye ihtiyacımız var değil mi? Bunu deneyebilirsiniz. Gerçekten güzel oluyor. Ben normal peynirle ya da krem peynirle denemiştim bunu. Şu anda Pınar Beyaz'la deniyoruz. Bunun üstüne tabii ki bayağı baharat falan koyup tadını daha güzel bir hale getirebilirsiniz. Salam koyabilirsiniz. Hindi salam füme çok güzel oluyor mesela. Böyle atıştırmalık olarak bile yenebilir. Manzara şu arkadaşlar. Hı. Güzel. Bayağı çıtır çıtır. Akşam yemeği için bile yenebilir aslında. Rujum ne alemde? Ben çok göremiyorum. Şu anda kamera biraz uzakta, yani masanın diğer tarafında olduğu için. Son ısırığımı alıyorum ve diğer yiyeceğime geçiyorum. Bu çok güzel. beş üzerinden beş veriyorum. Ekmek arası Doritoslu reçele ise arkadaşlar beş üzerinden bir veriyorum. Bak eksi vermedim. Yani hala eksi vermedim. Çünkü sanıyorum ki hayatınızda yiyeceğiniz hiçbir şey soya soslu dondurmadan daha kötü olamaz. Sırada sizlerin de biraz daha fazla sevebileceğini düşündüğüm başka bir yemek kombinasyonu var arkadaşlar. McFlurry. Neden ben bunu bonibonlu söyledim hiçbir fikrim yok. Çok severim. Ama tabii ki McFlurry'yi kendi başına sade olarak yemeyeceğiz. Öyle yiyeceğimizi düşünüyorsanız yanlış videodasınız. Yurt dışında insanlar nugget ve patates kızartmalarını McFlurry'e banarak yiyorlarmış.
Dedim ki
Ne yapmalıyım? Tabii ki denemeliyim. Bu nugget'ım. Gördüğünüz gibi. Bence ben bunu yiyebilirim. Yani çok tiksineceğimi sanmıyorum. Patates kızartmam. Deneyelim. Önce patates kızartmasıyla deneyelim. Hazırsanız başlıyorum. Başlayamıyorum. <laughs> Şöyle. Hmm. Bir şey diyeyim mi? Kötü değil arkadaşlar. Enteresan geliyor kulağa biliyorum ama olmuyor ya. Şunu kaşıkla alacağım. Yabancı filmlerde falan görmüşsünüzdür. Milkshake'e patates banarlar. Onun gibi bir şey. beş üzerinden dört buçuk. O kadar iyi. Ben bayağı yiyorum şu anda patatesli dondurma. Nugget'ta deneyelim. Bunun da iyi olmadı. Daha iyi anlayabilmek için ikinci lokmayı da atacağım ağzıma. Sizler için kendimi feda ediyorum, görün.
Nugget'la dondurmayı hiç beğenmedim. Ama patates kızartması da yenebilir arkadaşlar. Özür dilerim. Işıl bunu beğendi. Nuggetlar dondurmayla güzel olmadı ama fıstık ezmesiyle çok güzel olduğunu söyleyenler var. Diğer kombinasyonumuz ise nugget ve fıstık ezmesi.
Doğal fıstık ezmem.
Katkısız. Çok güzel kokuyor ya. Böyle parça parça fıstıklar var içinde. Bayağı lezzetli. Yeni bir nugget alalım. <laughs> Yeni bir başlangıç olsun bu. Bunun da güzel olabilir bence. Yani şöyle söyleyeyim. Bunda da çok güzel olmadı ama tatlı olmadığı için fıstık ezmesi sonuçta tatlı bir şey değil. Fıstık tadında bir şey. Kötü değil yani, yanında fıstık yiyormuşsunuz gibi. Kremalı fıstık yiyormuşsunuz gibi. Enteresan oldu. Neyse. Ve evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Video başında ve ortasında da söylediğim gibi denememi istediğiniz başka yiyecek kombinasyonları <laughs> duyduğunuz, denk geldiğiniz TikTok'ta, YouTube'da ya da ailenizden ya da arkadaşlarınızdan bildiğiniz her şeyi önerebilirsiniz bana. Her şeyi yiyebilirim, her şeyi içebilirim. Bu videoda zaten buna tanık oldunuz. Birkaç hafta sonra Midesiz'in ikinci bölümüyle tekrardan birlikte olacağız. Hala abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve beni de diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Çok seviliyorsunuz. Bay bay.